Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Baba! Baba! Turan! Turan geldi! Turan Rosari! Turan Rosari! Turan Rosari! Turan Rosari! Turan Rosari! Senin koyduğun, senin attığın hediyeleri de koydum Turan Rosari YouTube'a. Turan Rosari! Turan Rosari! Ya! Arkadaşlar! Vah, vah, vah! Bağırma, bağırma diyenler arkadaşlar, zaten bağırmamak için elimden geleni yapıyorum. Anket başlattım. Anketin sonucuna göre artık TikTok'ta bağırmayı bırakıyorum. Semih! Yemin ederim bırakıyorum. Yayın üç bin kişi. Semih! Aaaa! Turan Rosari sen ne yaptın? Wow! Turan! Turan! Yayınımda üç bin kişi var. Eğer gerçekten bağırmamı istemiyorsanız profilimdeki linkten izlenmeyi, pardon beğeniyi üç bin yaparsınız. Demek ki seviyorsunuz, istiyorsunuz. Aa, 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 Ahmet, Ahmet, Ahmet ne yapıyorsun? Aa, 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 Ahmet! Ahmet o ne? Ahmet o ne? Ekrandaki ayının resmini aldınız mı ya? Of! Almamışlar. Ay ses baba. Baba ses. Ekrandaki ayının resmini aldınız mı? Ekrandaki ayının resmini aldınız mı? Arkadaşlar! Son videomda anket başlattım. Bağırmamı istemeyenler. Gerçekten bağırmayacağım, yemin ettim. Anketimin sonucu tutarsa, bir hafta içerisinde tutarsa bakalım. Anketimin sonucuna göre bağırmıyorum artık. Siz ne derseniz o. Beni seven sekiz yüz on bir bin kişiyi dinledim bugüne kadar. Ama üç bin kişi çıkacak bakalım arasına. Çıkmazsa zaten dinlemeyeceğim arkadaşlar. Bu son anketimdir. Bir hafta içerisinde geldi geldi. Yoksa gerçekten bağırmaya devam. Madem çıkmıyor devam arkadaşlar. Bunu siz istediniz. Anket yap, anket yap. İyi yaptım arkadaşlar. Damla, son videoma yazmayın. Bak bildirim geliyor. Videoma değil arkadaşlar. Profilimdeki linkten üç bin beğeni olursa bırakıyorum. Turan Rosari! Ah, ah, ah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Baba, baba, Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet abi, baba! Ah! Wow! Turan! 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 Turan Rosari! Sen ne yaptın Turan Rosari? Ekranımı Ne belerttin? Ne yaptın? Ayıları nereden buluyorsunuz arkadaşlar? Aa! Ah, ah, ah! Turan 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 dur, Turan dur, Turan dur, Turan dur, Turan dur. Edit, Edit ne yapıyorsun? Turan dur, Turan dur ne yapıyorsun? Turan ne yapıyorsun? Turan ne yapıyorsun? Turan ne yapıyorsun? Turan, Turan ne yapıyorsun? Turan ne yapıyorsun? Turan tutamadım. Turan, Turan TikTok yağmuru, TikTok yağmuru. TikTok yağmuru, Turan tutamadım. Turan tutamadım, Turan, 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 Turan. Ah, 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 ah. Turan! Turan Osuri! Turan Osuri! Turan Osuri! Turan! Ah, ah, ah! Turan ne yapıyorsun Turan? Vah! Arkadaşlar bakın bağırma diyenler anket başlattım diyorum ya. Anket.